Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Kayhan Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsun?
Neler yapıyorum? Sınıf öğretmeniyim.
Aa ne güzel.
Evet.
Nerede?
Sakarya'da görev yapıyorum.
Ya, ay harika.
Evet. 11 yıl İstanbul'da görev yaptıktan sonra geçen sene bir hata <laughs> yaparak diyorum <laughs> Sakarya'ya tayin oldum.
Hata.
Yani uzun yıllar İstanbul'da yaşamış olmanın vermiş olduğu bir alışkanlık. Şu an adapte olmakta zorlanıyorum.
Sakin geliyor tabii size biraz.
Yani doğduğum yer aslında ama evet, İstanbul'dan sonra tabii biraz adapte olmak zor oluyor.
Aa hem de. Evet.
14. yılım meslekte. Bunun 9 yılını sınıf öğretmeni olarak çalıştım.
Maşallah.
Son 5 yıldır da idareci olarak görev yapıyorum.
Şu an idarecisiniz.
Şu an idareci olarak görev yapıyorum.
Harika. Peki iş dışında neler yapıyorsunuz?
İş dışında fotoğrafçılıkla ilgileniyorum. Uzun yıllardır fotoğraf çekiyorum.
Çok güzel.
Ulusal ve uluslararası bazı yarışmalarda almış olduğum ödüllerim var. Bir dönem fotoğrafçılık eğitmenliği de yaptım. Bunların dışında işte amatör olarak gitar çalıyorum.
Oh.
İki tane de çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun hepimizinkini inşallah. Şu sıralar zamanımızın da büyük çoğunluğunu onlar için harcıyoruz.
Harcıyorsunuz.
Evet.
Çok iyi. Kelimelerle aranız nasıl diyeceğim?
Yani kelimelerle aramın iyi olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
İnşallah burada da bunu göstermiş oluruz.
Hadi inşallah.
Onu test etmek için buradayız.
Harika.
İnşallah güzel olur.
Hadi inşallah. Ne kadar çok inşallah dedik <laughs> Kayhan Bey.
<laughs> Biraz öyle oldu galiba.
<laughs> Ne yapalım? Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım. Evet.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Duyuş, düşünüş ve inanıştaki ayırıcı özellik.
Duyuş, düşünüş ve inanıştaki ayırıcı özellik.
Arapça kökenli bir kelime.
Fark.
Değil.
Bir harf alayım.
Verelim. Temel ilke anlamına geliyor aynı zamanda.
Temel ilke.
Yani gibi bir şey değil.
Şart. Şans değil. Duyuş. Aramızda bir.
Bunu nokta nokta edinmek falan gibi kullanılır.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim efendim. Heh.
Aramızda bir.
Yok. Aramızda gibi bir şey yok.
Duyuş, düşün. Bir harf daha alayım.
Evet. Buldunuz artık. Durdurun.
Şiar.
Şiar efendim. Şiar doğru cevap.
Şiar edinmek.
İlk elin günahı olmaz. İkinci dört harfli kelimemizin sorusuna bakalım. Yine Fransızca köken. Yine dedim ya. Yolcu ve turistlere gece konaklama imkanı sunan işletme.
Otel.
Otel doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Bir sıfat soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. İyi tanınmış, köklü bir aileden gelen kimse.
Soylu.
Soylu doğru cevap. Beş harfli yine tek kelime Rumca kökenli. Bakalım nasıl sorduk. Halk arasında yaban armudu ya da dağ armudu olarak da bilinen meyve.
Biliyorum bunu.
Nuri Bilge Ceylan'ın bir filmi var.
Son filmi.
Bir içeceği de vardı hatta bunun.
O kadar bilmiyorum.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim.
Yardımcı olsun.
Herkes kendi ilgi alanından.
Ahlat ağacı.
Ahlat doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım tek kelime yine. Haber ya da satış maksatlı halka açık yerlerde yüksek sesle duyuru yapan kimse.
Cazgır. Haber ya da satış maksatlı halka açık yerlerde yüksek sesle tellal.
Evet. Tellal doğru cevap. Altı harflilerdeyiz yine. Farsça kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Bir sorun karşısında çıkar yolu olmayan anlamına gelen bir sözcük.
Çıkar yolu olmayan.
Evet.
Kati, kesin,
Farsça kökenli.
Farsça kökenli. Çıkar yolu olmayan.
Evet.
Nasıl düşünebilirim bunu?
Başında bir olumsuzluk eki varmış gibi düşünebilirsiniz. Değil, o değil.
O değil. Çıkar yolu olmayan. Bir çare.
Biçare doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Birleşik bir kelime soruyoruz. Soralım madem laf ağızdan bir kere. Küçükbaş hayvanlarda kendi etraflarında dönmeleri belirtisiyle ortaya çıkan bir parazit hastalığı.
Böyle bir parazit hastalığı mı varmış? Acaba duymadığım bir şey mi?
Vallahi ben de şimdi öğrendim. Küçükbaş hayvanlarda kendi etraflarında dönmeli.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim.
Hiçbir şey canlanmadı çünkü.
D.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik. Evet.
Bir harf daha alayım.
Aynen.
Diziliş gibi bir şey mi?
Yok. <laughs> Değil.
Yani
İki kelime zaten. Birleşik kelime dedim ya.
yaş, diş o tarz bir şey mi? Bir harf daha alayım. Diri baş.
Yani bu bir hastalık. Kendi etraflarında dönüyorlar.
Dizi baş.
Ne?
Dizi baş.
Yok.
Dizi beş.
Hayır hayır.
Dizi baş.
Dizi değil zaten. Diğeri o güzel. Kendi etrafında dönüyorsa...
Diri.
Hayır ben mesela kendi etrafımda dönsem bana sormaz mısınız?
Deli baş.
Deli baş doğru cevap.
Duymadığım bir kelimeydi.
Ben de duymamıştım.
Evet.
Öğreniyoruz işte, altın bileziktir be Kayhan Bey.
Bir gün lazım olur mu?
<laughs> İnşallah olmaz. <laughs> Yarışmanın ortasındayız Kayhan Bey. 2900 puanımız ve 1 dakika 23 saniye süremiz var.
Sürede biraz problemimiz var.
Puanı iyi ama süre bizi biraz zorlayacak gibi.
Evet.
11 harf daha alabilirsiniz.
Peki.
O konuda da biraz rahatız gibi görünüyor.
7 sorumuz var.
7 sorumuz var.
11 harf.
Bence her şey yolunda.
Bakalım.
Bakalım hayırlısı. Efendim ikinci 7 harfli cevabımızın sorusu gelecek. Tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Yine Fransızca kökenli. Bu editörü durduramıyoruz. Gelsin. Besinlerde bulunan ve insan sağlığı için gerekli olan organik bileşikler.
Mineral, vitamin,
Vitamin doğru cevap.
8 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir zarf geliyor. Editör bizi zarflıyor. Yapıştır.
İki kelime zarf.
Evet. Azımsama belirten hepsi ya da en fazla anlamına gelen bir ikileme.
Hepsi. İki kelime.
Hı.
Kadar.
En fazla yani gibi bir şey.
Tas tamam.
Yani değil.
Tamam.
İkileme bu.
Bir harf alayım.
Verelim. T. Çok değil.
Tamı tamı. Tam.
Değil. Alın bir harf daha alın.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verin.
Happy topu.
Ne?
Happy topu.
Değil.
Happy.
İkileme bu.
Topu topu.
Topu topu doğru cevap. Ben de böyle egik ögük egik ögük diye gerçekten kasıldım kaldım yani. Neyse bildik ama çok şükür.
Evet, çok şükür.
Efendim 8 harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım nasıl sormuşuz. Tek kelime. Bir iş yerindeki çalışanlara verilen isim.
Bir iş yerindeki ekip.
Basit düşünün. Fransızca kökenli.
Bir iş yerinde.
Okulda beraber çalıştığınız arkadaşlarınız okulun
Eleman.
demiyoruz ona da ne diyoruz?
Bir harf alayım.
Bir harf alarak cevap veriyoruz. S.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık ve durdurduk. Heh.
Bir iş yerindeki çalışanları. Personel.
Personel doğru cevap. 9 harflere geçtik Kayahan Bey.
4 sorumuz kaldı değil mi?
4 sorumuz kaldı. Soru başına 5 saniyemiz ve 7 harfimiz var kullanabileceğimiz. Tek kelime bir cevap alacağız sizden. Mastarla bitiyor. İlk 9 harfli kelimemiz.
Mastarla bitiyor. Tek kelime. Köken.
Köken. Çok önemli bir şey değil.
Tamam. Peki.
Kökenin size yardımcı olabileceği bir durum yok. Gelsin bakalım. Zamanla olgunlaşmak, eskiyip değer kazanmak.
Zamanla olgunlaşmak, değerlenmek, eskiyip değer. Bir harf alayım.
Bir harf aldık. Zamanla olgunlaşmak, eskiyip değer kazanmak.
Eskiyip, eskiyip önemli orada galiba.
Evet. Yani bazı...
Leşmek gibi bir şey mi?
Ne?
Leşmek.
Yok değil. Mesela bazı şeylerin zaman geçirmesi gerekir daha değerlenmesi için.
Bazı şeylerin
Mesela bazı içecekler vardır. Ve size bakın bunu çıkardık.
helal değil.
Ne helal Kayahan Bey?
Zamanla olgunlaşmak.
Yok. Ah be, yıllanmak.
Çıkmadı. Yıllanmak. Evet, şeyden aklıma gelebilirdi o.
Evet.
Bu kadar hevesli, üzgün alkışla ilk defa duyuyorum. Yani senkronize ya, inanılmaz. Gerçekten çalışsalar böyle olmaz sevgili izleyenler. Kayhan Bey gerçekten yüzlük yüzlük kuyruğunda ya.
Yani bu bilinebilecek bir soruydu.
Yıllanmak nasıl bizi patlatabilir ya? Gerçekten. İnanılmaz. Moraller bozuk. Efendim 9 harfli bir diğer aradığımız cevap iki kelimeden oluşuyor. Zamir soruyoruz. Ay ne sorarsan sor artık. Gönder soruyu. Çok olanlardan hangisi anlamında kullanılan zamir?
Harf alayım.
Çok olanlardan hangisi anlamında kullanılan zamir? Sorunun içinde zaten ipucu var.
Hangi biri?
Evet. Hangi biri doğru cevap? 10 harflilerdeyiz. Tek kelime, halk arasında kullanılan adını soruyoruz. Niye böyle? Bakalım soru ne soruyoruz biz acaba? Bir iş veya kimseyi engellemek, baltalamak anlamında kullanılan mecaz.
Engel olmak. Mecaz. Bir harf alayım.
Harf aldık.
Çelme takmak.
Tek kelime.
Çelmelemek.
Çelmelemek doğru cevap. Son soru iki kelime, mastar almış da öyle bitmiş. İnanılır gibi değil. Gelsin bakalım. Fark edilmek, dikkatleri üzerine çekmek anlamında kullanılan tabir.
Bir harf alayım. Dikkatleri üzerine çekmek. İki kelime mi?
İki kelime.
Fark edilmek.
Fark edilmek, dikkatleri üzerine çekmek. Ne oluyor biz böyle? Bir bakıyoruz ki.
Dikkat çekmek var zaten orada.
Evet.
Çekmek değil o zaman orası.
Evet.
Ç güzel bir yerden mi?
Çok güzel bir yerden.
Fark edilmek.
Ne, mesela genç oyuncular için öyle derler. Çok nokta nokta bir oyunculuğu var falan. Neyle bakıyorsunuz?
Hiçbir şey canlanmadı gözümde. Fark edilmek.
Ne? Nerede canlanmadı?
Gözü göze çarpmak.
Ah be! Göze çarpma olacaktı. Gerçekten bu üzgün alkış bugün yavaş bir halay gibi duyuluyor sevgili izleyenler. Neden olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Kayhan Bey, bu son soruyu da Allah'tan bilemediniz. Çok üzülecektim yoksa.
Evet, yani o yıllanmaktan sonra biraz moral motivasyon kayboldu.
Allah'tan yani, çünkü evet. Aynen ama olsun. Çünkü ben hani onu bilemedik, gerisini cayır cayır biliyoruz. Hepten canımız sıkılacaktı. Olsun.
Sağlık olsun. Sizle yarışmak çok güzeldi.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sizle de öyle. 4800 puan aldınız ama bu sizin hak ettiğiniz puan değil.
Çok teşekkür ederim.
Çok farkındayız. Belki yine karşılaşırız.
Kısmet çok isterim. Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Hanımlar, beyler, Kayhan Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.